Bunu belediye bir şey söylemem, bir şey söylemem.
Kayseri arasında. Evet. Belediye bütün bayramdan bayrama temizlik yapıyor ama şimdi gelip temizledi.
Ama hayır.
O zaman şunu alalım mı?
Lütfen, daha sağlıklı güzel olur. Evet.
Burayı kapatmayalım.
Tamam, tamam, nasıl arzu ederseniz.
Sayımız fazla görüksün diye.
Lütfen.
Kültür Derneği adına hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum. Şerefler verdiniz. Sağ olun, eksik olmayın. Bu sıcak havada sizi güneşin altında fazla bekletmeyelim. Şimdi bugün şairimiz ve sanat adamı, hemşerimiz, büyüğümüz Can Akengin'in ölümünün sekseninci yıl dönümü. Orada, burada mezarı başında hem ruhuna bir Fatiha okuyalım. Ben de çok da kısa olsa bir tanıtalım istedim. Bugünkü amacımız oydu. Bir amacımız daha var. Biraz sonra izin verirsen anlatmak istiyorum onu. Can Akengin adına olan bir kültür salonu var. O salon veya gösteri salonu, sergi salonu mahiyetinde. O salon biraz bakımsız. Ve bu konunun mutlaka hallolması lazım ve Can Akengin'e uygun bir salon olması lazım. Ve de yılın on iki ayında kullanılan bir salon olması lazım. Onun için de eski eser olan bu salonun mutlaka aslında uygun olarak tadil ve tamir edilmesi lazım. Bunu ben Sayın Valimize şifayen anlatma imkanı olmadı. Burada bu vesileyle bunu özellikle vurgulamak istiyorum. O salon mutlaka tamir ve tadil edilmeli. Eğer Sayın Valimiz ilgilenirse belki onun için sponsor da bulma imkanı da olur, olabilir. Eğer Sayın Valimiz dikkate alırsa yine de fikirlerimizi ona sunma imkanı buluruz.
Orayla ilgili bir projemiz de var.
Özellikle vurgulamak istiyorum. Yani niye o dernek yapmadı, niye bizim Çevre Kültür Derneği yapmadı diye. Bir de yine anlatmak istediğim bir şey var. iki bin on yedide bazı arkadaşlar hatırlarlar. Giresun'da çok uzun müddetten sonra ilk defa Can Akengin'i andığımız bir toplantı yaptık. iki bin on yedide hatırlarsınız. Ve bugün bizim sekseninci yılda Can Akengin'i anmamızın sebeplerinden biri de o, bizim hem Çevre Kültür Derneği hem de Turizm Tanıtma Derneği Olarak bence görevimiz Can Akengin'i yaşatmak ve tanıtmak. Bunu yalnız bir derneğe mal etmek yanlış olur. Bizim de bütün dernekler Giresun olarak Can Akengin'i hem yaşatmamız hem de tanıtmamız lazım. Bugünkü bu merasim yapmamızın amaçlardan biri de bu. Burada hem böylece andık hem de ruhuna bir Fatiha okuyacağız. Hocamla birlikte.
Da e, bir ahde vefayı yerine getiriyoruz aslında. Önemli bir şey bu. Uğur abi bana dediği zaman ben de çok heyecanlandım. Gerçekten e, Can Akengin'in benim hayatımda e, hasbelkader edebiyatla ilgileniyorum. E, şiirlerimin oluşma sürecinde önemli etkili olan birisi. E, bu elimde gördüğünüz kitap e, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Halk Evi'nde, Halk Eğitim Merkezi bünyesindeki Halk Evi'nde, şimdiki Halk Evi değil, o zamanki Halk Evi'nde e, bir tiyatro grubumuz vardı. E, Sema abi o oyunu yönetiyordu, Sema Yazıcıoğlu. Onun da ruhu şad olsun. E, Ölü Kent'in Nabzı diye bir oyundu. E, Sema abi sık sık e, şiirler okurdu Can Akengin'den. Çok ilgimi çekmişti şiirleri e, Can Akengin'in. Daha sonraki yıllarda e, işte bu kitabı o zaman Halk Evi'nde bize vermişlerdi. E, ben istemiştim. Özellikle Can Akengin'in kim olduğunu çok merak ediyordum. E, daha sonraki yıllarda e, Can Akengin ile ilgili Türkiye'de belki de ilki e, başardık. Sema abiyle birlikte aynı sahnede onun şiirlerini okuduk. Şiir dinleti grubumuz vardı. E, Can Akengin'i okuduğum zaman, e, anladığım zaman, e, Sema abiden şiirlerini dinlediğim zaman e, birçok şey ilgimi çekti ama iki şey daha çok ilgimi çekti. Birincisi e, yaşamı, e, çok enteresan bir yaşam. E, bir şairin yaşamında ne varsa onun yaşamında her şeyi görüyoruz bir şairde olması gereken. Bohemlik var bir, e, başkaldırı var iki, e, toplumsal eleştiriler var üç, e, e, sevgi var, e, işte zaman zaman isyana dönüşen bir sevgi bu.
Sevgi var.
Çünkü e, onun e, şairliğine en büyük katkılardan bir tanesi evlenmek üzere olduğu eşini, e, nişanlısını Bursa'da kaybetmesi sonrasında e, oluşuyor daha çok şiir bilinci. E, şiirlerindeki e, temalar e, o döneme özgü e, bir temalar aslında ama baktığımız zaman bugün geldiğimiz noktada değerlendirdiğimiz zaman daha o zamanlar toplumcu gerçekçi şiir akımı yok. E, ikinci yeni akımı yok. Garip akımı yok. E, özgür koşukta hece vezni olmadan e, şiirler yazması da benim ikinci dikkatimi çeken şey oldu. E, tabii biraz he, he, çok bilinmez.
Aslında o akımın e, öncüsü ama çok bilinmez bu.
E, iki türlü sıfatı var e, zaten. Ekinci şair deniyor. Neden ekinci şair deniyor? E, e, Giresun'da hepimiz aslında zaman zaman bunu yaşıyoruz. E, kızmış bir şeylere e, almış başını gitmiş. Daha iç kesimlere, Şebinkarahisar yöresine. E, orada yaşadığı için ekinci şair denmiş ona. E, Sedat arkadaşımızın dediği gibi e, yitik şair Bir ismi de Can Akengin'in, çünkü şiirleri yaşadığı dönemde yazılı bilgiye, yazılı veriye, kitaba dönüştürülmemiş. O zamanki imkanlar belki buna el vermedi, matbaa imkanları falan. Yazdığı şiirler işte söylenmiş haliyle olan şiirler aslında. Yani halk evinin toplantılarında çıkmış şiir okumuş. İşte gençler etrafını sardığı zaman şiir okumuş. Notlar alınmış şiirleriyle ilgili. Bu işte yetmiş iki yılında Fiskobirlik tarafından basılan bu Giresun Halk Evi'ne ait kitapta olan şiirler de onun şiirleri. Can Akengin sadece şair değil, bir iyi bir edebiyatçı bir kere. Edebiyat fakültesini terk ettiği için e, orada e, bilgileri, edebi bilgiler oluşmuş birisi. E, tiyatro e, yazarı, tiyatro e, yönetmeni, oyuncusu. E, Halk Evi'nde sık sık e, bazı oyunlara e, yönetmenlik yaptığını biliyoruz yine. E, ama tabii tüm bu bilgiler yetmiyor. E, Can Akengin'i kapsamlı bir biçimde e, ortaya çıkarmamız gerekiyor. Yeni kuşaklara tanıtmamız, anlatmamız gerekiyor. E, Giresun Turizm ve Tanıtma Derneği o tanıtma sözcüğüne uygun olarak bugün e, bu etkinliği yapıyor. E, hepimize görev ve sorumluluklar düşüyor. E, ölen insanın arkasından tabii ki Fatiha okunur. Mezarının başındayız, Fatiha okuyacağız tabii ki ama e, şair ölünce biraz farklı oluyor. Şairin arkasından onun şiirleri de e, okunur. E, Sedat burada arkadaşımız okuyacak o şiirleri ama e, ben de e, hasbelkader dilimin döndüğünce çok sevdiğim bir şiirini onun okumak istiyorum. Can Akengin çok yalın birisiydi. Zaten e, mezar taşında da yazılı e, yalınım yok planım, salt gülmektir yalanım, ün anıt elin olsun, ben falanım filanım. E, tam da uygun şu andaki ortam buna, mütevazi bir şekilde, böyle şatafatsız bir şekilde onu anıyoruz. E, yine e, ikinci dizesi yine mezar taşında olan asıl gücüme giden ayrılmaktır sevgiden diye. E, Can Akengin hiçbir zaman bizim sevgimizden ayrılmayacak bir kere. Onu hep anacağız. E, şöyle, biz incirle ceviz gibi çiçeksiz meyve verenlerdeniz. Süsümüz yok, şatafatımız yok. Gündelik şanlarda, hele şu dış alanlarda oynatacak atımız yok. Pabucumuz delik olsun, çamur tıkar. Değerimiz bir metelik etmesin, ne çıkar? Yoksulla biz sırayı kardeş, kürsüyü haşhaş bilenlerdeniz. Biz ki en kör çeşmelere tutarız da o tası, o halis Londra doldurması viskiden tatmayız. Atmayız efendiler, ayartmayız. Gözeye gözyaşı katmayız. Biz ki en yadelilerde bile yüzümüzden kile kile incirle ceviz gibi çiçeksiz meyve verenlerdeniz biz. Saygıyla anısı önünde eğiliyorum.
Evet.
Şeyden sonra bir bekleyin.
Ben de çekildim rahat edin.
Şimdi tabii çok aslında eee, güzel ve değişik bilmemiş. Bence Türkiye'nin en önemli şairlerinden birisi Can Akengin'i anıyoruz. Eee, o Giresun'a aşıktı. Her ne kadar kızıp zaman zaman gitse de. Ben de hasbelkader kendimce Giresun'a aşığım. Giresun'a yazdığım kendi şiirlerimden bir tanesini okumak istiyorum. Can Akengin'in şiirlerini ben okuyabilecek kadar şiir okuma becerisine sahip değilim. Haddim değil. Ee, Ufuk Bey onu çok gayet güzel okudu. Şaban Hocam da gayet güzel okur. Ben hasbelkader kendi Giresun'la ilgili bir şiirimi size buradan takdim edeceğim. Şiirin ismi Şehri Canan. Bu şehir bizim cananımız bana göre. Zeytinlikte taflan ağacından düştüm. Erik limanda boğuldum. Çınarlarda at, at kestanesi, kalede keçi boynuzu kemirdim. Vali konağının merdivenlerinde aşık oldum. Gemiler çekeğinde dayak, Samantaş'ta kara tenekede midye yedim. Ben direkte istavrit, Gogora'da izmarit. Bodum elinde dilek tuttum. Kolsuzun plajında gençliğimi unuttum. Sokak başında bir dolu umuttum. Sis dağında kuş gibi buluttum. Ey şehri canan! Öl desen düşünürüm de, git desen gidemem ki.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Ben kısa bir
Mandallıdır.
Mandallı.
Sen alır mısın? Gel.
sayarak, varsayarak eklenti yapmak istiyorum. Ee, şimdi yitik şair. Naçizane hiç alçak gönüllülük yapmayacağım. on bir yıl Can Akengin'in araştırmasını yaptım. iki bin bir yılının iki binde oyununu yazdım, sahneledim, Şaka Tiyatro'nda oynattım. yedi kez uluslararası, ulusal ve uluslararası şiir yarışması yaptık. Bunların bilinmesini isterim. Yani bunlar merkezi bir küçücük grup içinde kalacaksa ona hiçbir itirazım yok. Ama bu yaygınlaştırılacaksa, az önce e, Ufuk çok güzel bir benzeti yaptı. Örneğin ben on bir yıl Şebinkarahisar'a, yani her gün anlamında değil, on bir yıl emek verdim. Orada Şebinkarahisar'da onunla yaşayanlarla konuştum. Ben bunu
Olduğunu söyleyen var. Sonra Uğur abinin ve arkadaşlarına danıştığım zaman burada olduğunu öğrendik. Kulakları çınlasın. Mimar Hakkemez kardeşimiz var, Zeyyat Bey.
Evet.
O tarif etti. Herhalde bir yirmi sene geçmiştir. Çünkü ben otuz iki otuz üç sene önce Giresun'a geldim. Giresun Lisesi'ne. E, aslen Samsun'u ama Giresun olduğum için gurur duyuyorum ve her Arife gününde izleyicilerimle beraber e, buradaki eski öğretmenlerimizin ziyaretine geldiğimiz zaman buraya da geliyoruz.
Enişte.
Yalnız e, iyi bilen birinde niye iki mezar var? Onu da açıklarsa iyi olur. Çünkü e, daha önce geldiğimiz zaman Mimarların yaptığı bir mezar var. Daha sonra belediyenin yaptığı bir mezar var. Onu da söylerseniz iyi olur. Ee, beni çağırdığınız için, e, buraya geldiğim için, sizle beraber olduğum için ki bir iki kişi herkesle tanışıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yalnız e, geçenlerde depoda bir şey konuşuyorlardı. Giresun'un kültürü nerede diye. Orada bizden yaşlı bir abimiz dedi ki Giresun'un kültürü Giresun'un merkez mezarlığı.
Evet. Çok güzel bir estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tutar mısın şunu? Sen gel Uğur abinin yanına tut.
Uğur abi bak buraya.
Hah, Uğur abinin yanına tut.
Uğur abi buraya bak.
Sen oraya bak.
Efendim bu, e, bu çekmiş olduğunuz fotoğrafın ötesinde canlı olarak ömür boyu kalacak.
Dediniz ki hepiniz hep e, Can Akengin'in unutulduğundan, şundan bundan bahsettiniz. E, Fransa-Almanya savaşı olduğu zaman Alman savaşçı şey yapıyor. E, tek başına mücadele ediyor ve Napolyon diyor ki sen diyor teksin diyor. Alman, ben varsam diyor Almanya vardır diyor. Eğer sizlerden birisi var ise Can Akengin vardır. Bir edebiyatçı var ise, birisi buraya geliyor ise, birisi Fatiha okuyor ise Can Akengin vardır. Zaten yaşıyordur. Onun için yani sizin içinizde böyle bir e, nasıl diyeyim acı bir şey gibi böyle nasıl tarif edilir üzüntü var.
Hocam daha fazla anılmasını istiyoruz da onun için.
Evet.
Yani onun için daha fazla şiirler okunması gerekiyor.
Daha fazla anılmasını istiyoruz. Amacı o.
Daha fazla
Bundan daha fazla
Evet.
hatırlanması gerekiyor.
önemsenmesini istiyoruz.
O, o nebzede içinize ferah tutmanızı istiyorum ben. Çünkü yeni gelen nesil Can Akengin'i tanıyor. Emin olun tanıyor.
Böyle tanıyacak işte. Böyle böyle tanıyacak.
İşte bu şekilde tanıyor.
Evet.
Evet.
Hocam bittiyse bir cümle söyleyeceğim. Öğrenciler diyorum ki Can Akengin önünde buluşuyoruz. Önceki yıllarda. Öğrenci diyor ki hocam Can Akengin nerede?
Kim?
Giresun senin bazı öğrenciler.
Ay, yani onu diyor, öğrenci onu soruyor. Kim
Daha önce diyor ama.
Bilmiyor.
diyor değil mi?
Daha önce diyor. Şimdi değil.
İzciler değil bir şey oluyor. Hani önceki yıllar.
Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi lütfunla kereminle cümlemize medet ve inayet eyle. Ya Rabbi bizleri, ümmeti Muhammed'i ve şu anda mezarı başında bulunduğumuz merhum Can Akengin abimizi dünyasını ve ahiretini kazananlardan eyle. Ya Rab affedicisin, affı seversin. Bizleri, çoluk çocuğumuzu, ümmeti Muhammed'i ve bütün geçmişlerimizi ve şu anda mezarı başında duasını yaptığımız merhum büyüğümüz Can Akengin abimizi aff ve mağfiret eyle. Mağfirin zümresine ilhak eyle. Ya Rab sevenlerine, yakınlarına, uzaktan yakından bu sıcağın altında buraya teşrif eden bütün mümin.
Evet, bütün
Aldım abi, görüntü alayım şöyle.
Evet, zor bir alanda çalışıyoruz biz de.